Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Trabzon'dan sesleniyoruz. Yanımızda turizm sektöründe faaliyetlerini gösteren Taceddin Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Biraz bizlere, izleyicilerimize öncelikle kendinizden bahseder misiniz? Tabii ki yaptığınız işi detaylı bir şekilde konuşacağız ama öncelikle sizleri tanıyalım.
İsmim Taceddin. E, Trabzon'da yaşıyorum. E, Trabzon'da mesleğimi sürdürüyorum. E, burada e, Trabzon'a gelen e, turistlere hizmet veriyoruz bu şekilde.
Peki kaç yıldır bu sektörde yer alıyorsunuz?
E, bu yıl dördüncü yılım. E, sıfırdan başladım tabii bu mesleğe. E, dördüncü yılın sonunda kendi şirketimi kurdum ve şu anda e, kendim e, ekip arkadaşlarımla birlikte devam ediyoruz.
Aynı zamanda genç bir girişimcisiniz.
Evet, yani yirmi yaşında başladım. Şu an yirmi dört yaşındayım. Hmm, Yani bu şekilde, evet.
Ama yirmi dört yaşında güzel bir deneyim taşıyorsunuz. İş anlamında oldukça yol kat ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü biz az önce biraz sohbet ettik röportaj öncesinde. Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda altı kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Ya aslında turizm genç bir meslek, yani yaşlı bir meslek değil. Hani genç yaşta yapması gereken bir meslek. Yani sonuçta e, biraz ağını tazeliyor. Hani dışarıdan gelen insanlara burayı tanıtıyoruz. Ve hani genç olmak bazı şeylere daha çabuk erişmeye, e, daha çabuk düşünmeye e, sebep olduğu için hani bu yüzden severek de yapıyoruz. Hani bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, yenilikçi olmak gerekiyor bu meslekte. O yüzden yenilikçi olmak adına da bir tık genç olmak gerekiyor dediğiniz gibi. Kesinlikle katılıyorum sizlere. Peki yaptığınız faaliyetlerden izleyicilerimize, müşterilerimize biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Yani e, rent-a-car yapıyoruz. Rent-a-car araç kiralama işi yapıyoruz. Onun dışında e, özel araç tahsisleri yapıyoruz. Hani düğün, nişan organizasyonlarında e, daha az yoğunluk göstersek de daha çok hani ülkeye gelen turistlere özel havalimanı transferleri, özel araç tahsisleri ve e, kışın e, öğrenci e, sezonunda hani Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde e, hafta sonları olmak üzere Trabzon'un belirli yaylalarına turlar düzenliyoruz. Bu şekilde.
Peki o turlar yani belirli yerlerde mi oluyor? Mesela müşterinin talepleri doğrultusunda ilerliyor musunuz bu anlamda?
Tabii ki müşterilerin önerilerini alıyoruz. Önerileri bizim için çok önemli müşterilerin. Onun dışında biz kendimiz paket turlar hazırlıyoruz. Belirli yerlere, gece konaklamalı, bazen günübirlik turlar. Hani bu şekilde hani aslında biraz daha şöyle söyleyeyim. Hani varlığımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Hani bir şekilde biz varız ve devam ediyoruz. Sadece hani ülkeye gelen turistleri değil, hani öğrencilere de hizmet veriyoruz bu şekilde.
Hem Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımıza, öğrencilerimize hem de yurt dışından gelen turistleri de aynı şekilde ağırlayabiliyoruz. Peki aynı zamanda araba kiralama işlemleri de yapıyorsunuz. Araba kiralamada nelere dikkat ederek yapıyorsunuz? Müşteriler sizlerden ne gibi hizmetler alabiliyor veya Bu sektörde, yani bu konuda en önemli faktör ne? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii şimdi şöyle, hani acente aslında bizim tam olarak kurulumuz acente olarak. Acente ile rentekar çok farklı meslekler. Aslında ikisi de araç üzerinden ama hani rentekar araç kiralama ama acente daha çok hani otel rezervasyonları, uçak biletleri, paket turlar gibi hani Turizm Bakanlığı'na bağlı TÜRSAB belgesiyle ilerliyoruz. Ee, şimdi bunlar çok farklı dallar ama biz şöyle bir şey düşündük. Hani dedik yurt dışından veya il dışından gelen misafirler hani bize geldiğinde hani isterse kendisi aracını sürsün, isterse biz verelim. Hani bu yönde her türlü e, talebe karşı bir cevap verebilmek adına rent-a-car'ı da ekledik e, bu yıl. E, aynı yıl zaten şirketimizi açtık. E, bu şekilde.
E, müşterilerimiz hem araç kiralayabiliyor hem şoför dahilinde hizmet de veriyorsunuz burada aynı zamanda. Anlaşmalı olduğunuz otelleriniz var. O şekilde hizmetlerinizi vermeye devam ediyorsunuz. Peki bu güzel hizmetten sadece Trabzon mu yararlanabiliyor? Yani şu şekilde söylemek istedim. Trabzon'da mı verebiliyorsunuz? Yakın illerde de bu hizmeti verebiliyor musunuz veya vermeyi düşünüyor musunuz açıkçası?
Teşekkür ederim e, bu ince soru için. E, şimdi ilk yılımız olduğu için tabii ki de Trabzon ve yakın çevreleri Rize, Artvin, e, Giresun, Gümüşhane, Rize ve Ordu bölgelerinde hizmet veriyoruz. Oradaki havalimanlarına transferlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, bu yıl ilk yılımız, tabii ki her yıl üstüne koya koya gideceğiz. Hani e, hedeflemiş olduğumuz belirli iller var. E, turizmin yaygın olduğu ve bizim gidebilecek olduğumuz, daha neşeli çalışabilecek olduğumuz bazı yerler var. Marmaris ve Antalya bölgelerinde, özellikle turizmin yaygın olduğu bölgelerde şubeleşip Türkiye'nin birçok yerinde faaliyet gösterip kurumsallaşmayı hedefliyoruz.
E, şu anda sadece Trabzon'da hizmet verebiliyorsunuz. Tabii ki yakın illerde, ilçelerde de hizmetiniz mevcut ama Türkiye geneline hizmet vermeyi düşünüyoruz, hedefliyoruz. Umarım kısa bir sürede de bunu yapacağınızı, başaracağınızı düşünüyorum ben sizlerin. Peki güzel bir hizmet veriyoruz turizm anlamında. Bu hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
E, Bizim Karadeniz Trip Travel Turizm olarak e, şirket e, Instagram hesabımız var. Buradan ulaşabilirler. Web sitemizden ulaşabilirler. Ve e, telefon numaralarımız sabit olarak da internet sitelerimize mevcut. Oradan bize iletişim sağlayabilirler.
Tüm sosyal platformlardan sizlere ulaşıp sizlerden bilgi alıp hizmet de alabiliyorlar aynı zamanda. Peki, yani her sektörde olduğu gibi aslında sizin sektörünüzde de güven çok önemli. Güven hakkında müşterilerimize, izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misiniz lütfen?
Tabii ki. E, şimdi e, firmamızın ismi Green Global Group, acente ismimiz. Şirket ismimiz Karadeniz Ip Travel olaraktan geçiyor. E, Trabzon'da birçok işler başardık. E, en büyük başarımız e, Amerikalı bir grup ağırladık Trabzon'da. Acentemiz Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı A grubu e, seyahat acentası işletme belgesine sahip ve onun dışında e, tüm araçlarımız da hani özel transfer araçlarımızda ve özel tahsis araçlarımızda tüm yolcularımızın E, kendi sağlık sigortaları mevcut. Kendi sigortaları da mevcut. Ve onun dışında hani rent-a-car e, işini de yapıyoruz dedik. Hani burada da yine aynı şekilde tüm araçlarımız öncelikle hani son zamanlarda yaygın olan koronavirüs maalesef hani bu çok etkiledi bizi biliyorsunuz. E, bu sebeple dezenfektan ediyoruz tüm araçlarımızı. E, bunun dışında yine tüm araçlarımız hani kaskolu olup hani bütün hani Allah göstermesin kaza durumunda yine e, gelen misafirlerin hiçbir şekilde mağdur olmasını yani istemiyoruz. Hani bunun için çalışıyoruz bu şekilde.
Yani gönül rahatlığıyla sizlerden hizmet alabilirler. Çok haklısınız. Bir yılı aşkın süredir dünya çapında pandemiyle savaşıyoruz. Buna karşı da tüm önlemleri alıyorsunuz. Yurt dışından gelen vatandaşlarımıza rehber danışman hizmetiniz de mevcut mu?
Tabii ki burada e, bu yıl e, Amerikalı grup ağırladık. Hani çoğunlukla Körfez ülkelerini ağırlıyoruz burada. Ancak e, tabii ki de Avrupa'ya, hani Batı ülkelerinde hizmet vermek istiyoruz. Ben bu yönde daha çok çalışmak istiyorum. E, bunun yanı sıra Karadeniz Rehber Odası Başkanı Davut Bey ile çalışıyoruz. Hani ismini de vereyim buradan. Çok teşekkür ediyorum. Bu yıl çok güzel işler başardık birlikte. Bir Amerikalı grup ağırladık ve kendisi de sağ olsun bizle birebir ilgilendi Trabzon'da. Bu yönde Gokartlı rehberlerle birlikte e, bu a, yurt dışından gelen misafirlerin e, daha rahat ve daha birinci ağızdan bilgi almalarını sağlıyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Taceddin Bey. Artık kapanışa geçmek istiyorum. Detaylı bilgilerin hepsini aldık. İzleyicilerimiz, müşterilerimiz gönül rahatlığıyla sizlere başvuru yapabilecekler, hizmet alabilecekler.
E, şimdilik Trabzon'da hizmet veriyoruz. Tabii ki en yakın zamanda tüm Türkiye'de hizmet vereceğiz. E, buradan e, Star T V ailesine çok teşekkür ediyorum bu nazik e, davetiniz için. E, ayağınıza sağlık, teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten çok güzel ağırladınız. Güler yüzünüzle, misafirperverliğinizle. Taceddin Bey'e verdiği değerli bilgiler için, verdiği değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi bu güzel hizmetten yararlanabilmesi için bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.